Antalya'nın Konyaaltı ilçesinde Büyükşehir Belediyesi'ne ait özel halk otobüsü sürücüsü Cengiz Akıcı, pazar yeri karşısındaki duraktan yolcu aldıktan sonra yoluna devam etti. Ancak otobüs henüz belirlenemeyen bir nedenle sürücüsünün kontrolünden çıktı ve önündeki 9 araca çarptıktan sonra kaldırımdaki elektrik direğini devirdikten sonra durabildi. Kazayı görenler durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. Kaza yeri savaş alanını andırırken Muratpaşa İlçe Emniyet Müdürü Zafer Kunduz'un koruması Gökhan Öztürk'ün de aralarında bulunduğu 5 kişi yaralandı. Yaralılara ilk müdahaleyi bölgeden geçen vatandaşlar yaptı. Yaralılar ambulanslarla hastaneye kaldırıldı. Kazada otobüs ve bir minibüsün ön bölümlerin hurdaya döndüğü görüldü. Yaralıların sağlık durumunun iyi olduğu belirtildi. Polis ekipleri bir süre sokağı araç ve giriş çıkışına kapattı. Araçların olay yerinden çekilmesinin ardından yol trafiğe açıldı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı. Şoförün gayretiyle facia dönmeden sonuçlanan kaza anı görüntüleri otobüsün güvenlik kameraları tarafından kaydedildi. Hareket ettikten sonra durağa yanaşacağında frenin tutmadığını fark eden otobüs şoförünün şaşkınlığı, kaldırıma çıkıp araçların çarpması, ön camın patlaması ve yolcuların sağa sola savrulduğu anlar kameralar tarafından kaydedildi. Otobüsü durdurduktan sonra elini başına koyup olayın şokunu yaşayan otobüs şoförü, yolculara frenin patladığını söylerken yolculardan ayakta kalanlar da şoförün yanına gelip durumu kontrol etti. Kaza anı sonrası yaşananlar vatandaşın cep telefonu kamerasına da yansıdı.